8. bölüm ÖSYM testi 1 ile birinci sorudan dersimize başlıyoruz gençler. Şimdi birinci soruda bizlere 3 basamaklı ABC doğal sayısı 2 basamaklı AC doğal sayısının 9 katına eşittir. Buna göre kaç farklı ABC sayısı yazılabilir demiş. Pekala, şimdi 3 basamaklı ABC. Peki biz bunu bir çözümleme yaparsak 100A artı 10B artı C dediğim ifade neye eşitmiş? A çarpı yani AC'nin 9 katına. Burada da 9 katını aldığımda 90A artı 9C ifadesine ulaşırız. Pekala, bir düzenleme yapacak olursak burada 90A'yı karşıya gönderelim. Hadi C'yi de buraya çekelim. 10A artı 10B dediğim ifade kaça eşitmiş? 8C'ye. Her tarafı 2 ile sadeleştirsem 5A artı 5B eşittir 4C olur. Peki 5 parantezini çektiğimde A artı B dediğim ifade 4C'ye eşit oldu. Şimdi şöyle bir şey dememiz gerekiyor gençler. O zaman burası kesinlikle 4. C dediğim kesinlikle 5 olması lazım. Yani A artı B dediğim ifade 4'e eşit. Ona göre biz A ve B için neler verelim? Değerler verelim. A dediğimiz 1, B dediğimiz 3 olabilir. 2'ye 2 olabilir. 3'e 1 olabilir. Ne olabilir de 4'e 0 olabilir ama 0'a 4 olamaz. Çünkü A yüzler basamağında olan bir sayı. Oraya 0 verdiğimde 3 basamaklı değil 2 basamaklı bir sayı olur. O yüzden kaç tane oldu? 2, 4 tane oldu ki C sabit bir şekilde 5. C yerine farklı bir şey ne yapamıyorum? Yazamıyorum. Cevabımız Denizli. İkinci sorudayız. 2 basamaklı AB doğal sayısı rakamları toplamının 5 katına, 3 basamaklı ACB doğal sayısı ise AB sayısının 9 katına eşittir. Buna göre ABC toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi 2 basamaklı AB doğal sayısının rakamlarının toplamının 5 katına. AB sayısı peki şöyle midir? 10A artı B'dir. Bu neye eşitmiş? Rakamları toplamı yani A artı B'nin 5 katına eşitmiş. Pekala, buradan işlem yaptığımızda ne olur? 5A burada, 5B burada. A'yı karşıya attığımda 5A eşittir 4B olur mu gençler? Evet olur. O zaman A dediğimiz buradan 4, B dediğimiz ise ne çıkar? 5 çıkar. Daha sonrasında kalan kısma bakalım. 3 basamaklı ACB doğal sayısı ise AB sayısının 9 katına eşitmiş. Burada da 100A var. Daha sonrasında artı 10C var. Daha sonrasında artı B eşittir AB sayısının 9 katına 10A var. O zaman 90A oldu. Bir tane B var. O zaman o da 9B'ye eşit oldu. Pekala, burada bir taraf taraf işlem yapalım. Ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. 90A'yı karşıya gönderdiğimde 10A oldu karşıda. Daha sonrasında 9B'yi de karşıya göndereyim. Artı 10C B'yi bu tarafa çektik diyelim haydi. 8B ifadesine ulaşın. Peki her tarafı bir 2 ile sadeleştirelim. 5A artı 5C eşittir 4B oldu. Peki biz A ile B'nin değerlerini biliyoruz. A yerine 4 koyduğumda burada 20 oldu. Artı 5C. Bu da eşitmiş neye? 20'ye eşitmiş. O zaman 20 artı 5C eşittir 20 ise gençler, C dediğim sayı buradan ne çıkar? 0 çıkar. Buranın toplamını aldığımda 9, yani cevabımız A şıkkı oldu. Üçüncü sorudayız. İki basamaklı AB doğal sayısının onlar basamağındaki rakamı B kadar azaltıldığında elde edilen sayı ile AB doğal sayısının birler basamağındaki rakamı A kadar arttırıldığında elde edilen sayının toplamı 81'dir. Buna göre A artı B kaçtır demiş. Şimdi AB sayısını ne yapıyorum? Onlar basamağını B kadar azaltıldığında diyor, azaltıyorum. Peki buradan 10A var mı? Artı B var mı gençler? Buna ne yapıyorum? B kadar azaltıyorum onlar basamağını. O zaman 10B azalttım mı? Evet, azalttım. Daha sonrasında mesela ilk işlemimiz burasıydı. Artı ikinci kısmım neresi benim için? AB doğal sayısının birler basamağındaki rakamı A kadar arttırıldığında. 10A var, artı B var. Artı A ekleyecekmişim ben buna. Bu ikisinin toplamı ise 81'e eşit olacakmış. Pekala, 10A burada var. Daha sonrasında 11 de burada var. 21 tane ne var? A var. Eksi 10B artı B artı B. O zaman eksi 8B oldu burası da. Kaça eşit? 81'e eşit. Pekala gençler, buradan ne yapabiliriz? Yani ben 21'in bir katından 8'in katını çıkarttığımda 81 olacak. Pekala şöyle yapalım. 21A'dan, yani ben buraya A'ya 5'lerini verirsem eğer 105 yapar. Eğer bundan da 3 verdiğimde kaç gelir? 24 gelir. 105'ten 24 çıkarttığımda ise 81'e ulaşırım. A ile B'nin toplamı o zaman 8 olur. Cevabım A şıkkı. Dördüncü sorudayız. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı AB sayısından rakamların toplamı çıkarıldığında elde edilen sayı rakamların çarpımına eşit oluyorsa bu doğal sayı ilginç sayı deniyormuş. Buna göre en büyük ilginç sayı ile en küçük ilginç sayının toplamı kaçtır demiş gençler bize. Pekala bir işlemimizi uygulayalım bakın. Yani ben ne yapıyorum? İki basamaklı AB doğal sayısından. Yani çözümleme de yaparsak 10A artı B'den ne çıkartıyorum? Rakamları, sayının rakamları toplamını çıkartıyorum. Eksi. Rakamları toplamı A artı B midir? Evet. Daha sonrasında bu işlemi yapıldıktan sonra ne oluyormuş? Rakamların çarpımına eşit oluyormuş. Yani A çarpı B ifadesine eşit oluyormuş. Pekala gençler, buradan ne olur? Bu eksi içeriye dağıttığımda ben burası eksi A eksi B olur. Artı B eksi B birbirini götürdü mü? 10A vardı. Bir tane A eksildi. 9A dediğim ifade A çarpı B'ye eşit oluyor. Peki buradan da A'lar sadeleşir mi? Sadeleşir. O zaman B dediğim nedir? 9'a eşittir. O zaman sayımın ikinci yani birler basamağı ne olacakmış? 9 olacakmış. Peki rakamları farklı mıydı? Farklıydı. O zaman en büyük sayım 89 olurken en küçük sayım 19 olur iki basamaklı. Bunların toplamını aldığımda 108 gelir. Cevabımız ne? Ceyhan oldu. Beşinci sorudayız. Bir futbol takımının averajı attığı gol sayısından yediği gol sayısı çıkarılarak hesaplanır. Örneğin attığı gol sayısı 50, yediği gol sayısı 40 olan bir takımın averajı 10'dur. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bir futbol takımının sezon boyunca attığı gol sayısı AB, yediği gol sayısı BA'dır. Bu takımın averajı eksi 18 olduğuna göre B'nin alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır demiş. Pekala gençler, burada şunu yapıyoruz bakın. AB'den BA'yı çıkartıyorum. Yani ben 10A artı B'den neyi çıkartıyorum? BA yani 10 eksi 10B eksi A dediğimi çıkarttığımda eksi 18'i veriyormuş bizlere. Buradan işlem yapalım bir şöyle bir. 9A eksi 9B eşittir eksi 18 yapar mı? Yapar. Şimdi yani her tarafı bir hadi 9'la sadeleştirelim. A eksi B dediğim ifade eksi 2 gelmesi gerekiyor. A'dan B'yi çıkarttığımda eksi 2 gelecek. B'nin ben burada neyini arıyorum? B'nin alabileceği en büyük değerle en küçük değerin toplamını. Şimdi A dediğim 0 olamaz çünkü AB dediğim 2 basamaklı bir sayı. O zaman A en küçük 1 alıyorsa B en küçük 3 alabilir. B dediğim en büyük 9 alırken A dediğimde en büyük 7 alabilir. 3 ile 9'un toplamından ne yapar benim için? 12. Cevabım E şıkkı olur. 6. sorudayız. Aşağıda bir şirketin 2023 yılına ait 3 basamaklı doğal sayılarla ifade edilen gelir tablosu, gelir gider tablosu verilmiş. Bu şirket 2023 yılı sonunda 2AB milyon TL kar açıkladığına göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu kar kısmını nasıl buluruz gençler? Gelirden gideri çıkarttığımızda bizim için nedir? Kar kısmıdır. O zaman 587 milyondan neyi çıkartıyorum? AB 2 milyonu çıkartma işlemini yaptığımda ne verecekmiş bana? 2AB'yi verecekmiş. Peki 7'den 2 çıkarttım. Burası 5. Tamam. 8'den 5 çıkarttım. O zaman A dediğim 3. 5'ten 3 çıkarttım. 2. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. O zaman A ile B'nin toplamı kaçtır? 8'dir. Cevabım A şıkkı oldu. 7. sorudayız. Bir metrobüste başlangıçta 2 basamaklı AB doğal sayısı kadar yolcu bulunuyor. İlk gelen durakta 2 basamaklı BA doğal sayısı kadar yolcu inmiş ve başlangıçtaki yolcu sayısının rakamları toplamı kadar yeni yolcu binmiştir. Son durumda bu metrobüsteki toplam yolcu sayısı 30 olduğuna göre A ile B'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi bizim metrobüsümüzde 10A artı B kadar yolcu var mı? Evet var. Daha sonrasında ne oldu gençler? BA kadar yolcu indi. Eksi 10B eksi A kadar yolcu indi. Daha sonrasında ne oldu? Başlangıçtaki inmiş. Başlangıçtaki yolcu sayısının rakamları toplamı kadar. Yani A artı B kadar yolcu bindi. Peki bu işlemi yaptıktan sonra ne oluyormuş? 30 yolcu oluyormuş benim metrobüsümde. Peki burada bir gidenleri gelenleri bir götürüp getirelim. Eksi A artı A birbirini götürdü. Başka A var mı? Yok. 10A. Bir tane B burada var. Bir tane B burada var. 2B. Ne var burada? Eksi 10B var. O zaman eksi 8B dediğim ifade 30'a eşitmiş. Gelin gençler her tarafı bir 2 ile sadeleştirelim. 5A eksi 4B eşittir 15 olur.
Pekala burada A ve B için değerler vereceğiz. Ne olabilir gençler? Şöyle bir şey olabilir. Ben A'ya 7 değerini verirsem burası 35 olur. B'ye de ne veririm? 4 değerini verdiğimde burası 4 değil 5 değerini verdiğimde burası 20 olur. 35'ten 20'yi çıkarttığımda 15'e ulaşır mıyım? Evet ulaşırım. A ile B'nin toplamını istiyordu benden. Cevabım 12 yani Denizli oldu. 8. sorudayız. N iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. Yani böyle sağ tarafı açık kaldığında N'nin birler basamağındaki rakamın N'nin sağına yazılmasıyla oluşan 3 basamaklı doğal sayı. Sol tarafında bir açıklık olursa N'nin onlar basamağındaki rakamın N'nin soluna yazılmasıyla oluşan 3 basamaklı doğal sayı biçiminde tanımlanıyormuş. AB ve BA iki basamaklı birer doğal sayı olmak üzere işlem verilmiş olduğuna göre AB toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diyor bize. Şimdi gençler burada sağ tarafta açıklık olduğunda ne oluyordu? N'nin birler basamağı yani B basamağı N'nin sağına. O zaman şuraya B yazıyor muymuşum? Evet yazıyormuşum. Sol tarafta açıklık olduğunda onlar basamağını N'nin soluna yani onlar basamağında B var. O zaman buraya B'yi yazıyorum. İşlemiş oldu mu? A, B, B sayısından B, B, A'yı çıkarttığımda 495 olacakmış gençler. Pekala yapalım işlemlerimizi. Şöyle yapalım mı? Bak 100A burada var. Eksi A burada var. 99A oldu mu? Evet oldu. Daha sonrasında 10B, 11B, 110, eksi 110B var. 11B de burada var. O zaman eksi 99B olur mu? Evet olur. Daha sonrasında bu kaça eşitmiş? 495'e eşitmiş. Burayı 99 parantezine aldığımda A eksi B dediğim ifade ne olur benim için? 495. 99 ile sadeleştirdiğimde her iki tarafı burada ne kalır? 5 kalır gençler. Yani A eksi B dediğim ifade 5'e eşitmiş. A artı B toplamının alabileceği en büyük değer diyor. O zaman şöyle yapalım. A'ya biz 9 verelim. 5 olabilmesi için ne olur? 4 olması gerekir. B'nin ikisinin toplamının alabileceği en büyük değer ise 13 yani Ceyhan olur. 9. sorudayız. Nusret'te yemek yedikten sonra bir müşteriye gelen adisyon aşağıda gösterilmiş. Nusret'te et yemeklerinin fiyatlarının 4 basamaklı, diğer yiyeceklerin fiyatlarının ise 3 basamaklı doğal sayılar biçiminde ücretlendirildiği bilinmekteymiş. Tüm yiyeceklerin fiyatları birbirinden farklı ve 100'ün katı olduğuna göre dana kaburganın fiyatı en çok kaç TL'dir diyor. Güzel bir soru gençler. Şimdi kuzu şiş var ve bir tane yenmiş. O zaman ben buna en ucuz 1000 lira diyeyim ki dana kaburganın fiyatını en yukarıya çekebilelim. Daha sonrasında çünkü 4 basamaklıydı o yüzden 1000 lira diyoruz en düşük. Çoban salataya 100 lira dersem 2 ile çarptım 200 lira olur. Baklavaya 100 lira veremiyorum. O zaman en küçük 200'ü verebilirim. Peki buradan bu üçlüyü topladığımızda ne olur? 1400 lira olur. Toplam ödenen hesap burada bize 3000 olarak verilmiş. O zaman dana kaburgaya en fazla 1600 TL verebiliriz. O da C şıkkını verir bize. 10. sorudayız. Bir cerit atma yarışmasında iki sporcunun metre türünden elde ettiği sonuçlar ve bu sonuçlar arasındaki fark şekilde gösterilmiş.
AB 2 basamaklı ve ABC 3 basamaklı doğal sayılar olduğuna göre ABC'nin toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi gençler şunu yapmamız gerekir mi? Ben ABC'den AB'yi çıkartırsam 345'i bulur muyum? Evet bulurum. Peki direkt çözümleme yaparak birlikte yazmadan işlemi yapacak olursak. 100 tane A burada var. 10 tane A burada var. Çıkarttığımda 90 tane A kaldı mı? Evet kaldı. 10 tane B burada var. Bir tane B burada var. Çıkarttım. O zaman artı 9 tane B oldu. C yok zaten. Artı C dedim. Bu kaça? 345'e eşit olacakmış gençler. Peki sadeleştirme yapabiliyor muyuz? Maalesef sadeleştirme yapamıyoruz. O zaman yani 340'e 45'e ulaşabilecek şekilde ne yapmam gerekiyor? Değerler vermem gerekiyor ABC'ye. Şimdi biz A'ya mesela 2 versek 180 olur. Zaten 345'e daha çok var gençler. O yüzden ben A'ya 2 veremem. İşte 4 versem 360 olur, bu sefer geçiyorum. O zaman ben A'ya bir 3 versem 270 gelse buradan. Artı. Daha sonrasında C'yi burada hiçbir şeyle çarpmıyorum. C maksimum 9 alabilir gibi düşün. B'de B'ye verdiğim değerinde 9 katını alacağım. Peki ben burada B'ye şey versem ki arada şu an 75 sayı farkım var. 75 sayı farkım varsa 9'un katı 8 verirsem ben buraya ne olur? 72 olur 8 verdiğimde. Bu ikisini topladığımda zaten geriye ne kalacak? C'ye 3 vermek kalacak ki bunu da eklediğimde 345'e ulaşırım gençler. A, B, C birbirinden farklı dememiş bizim için. O yüzden A ile C 3'e eşit olabilir. Toplamını aldığımızda buranın 11 artı 3'ten 14 yani D şıkkı oldu. 11. sorudayız. Bir binanın inşası sırasında belirli zaman aralıklarında metre türünden ölçülen yükseklik değerleri iki basamaklı doğal sayılar biçiminde aşağıda verilmiştir. Birinci ölçüm ile ikinci ölçüm arasında yükseklik farkının 27 metre, ikinci ölçümden bina tamamlanana kadar olan yükseklik farkının 50 metre olduğu bilindiğine göre tamamlanan binanın yerden yüksekliği kaç metredir demiş gençler bize. Şimdi yani ben BA'dan AB'yi çıkarttığımda 27'ye eşit olması lazım. 10 tane B burada var. 1 tane B'ye çıkarttım. 9 tane B oldu mu? Evet oldu. Burada bir tane A var. 10 tane A çıkartırsam eksi 9A olur. Bu kaça eşitmiş? 27'ye eşitmiş. Ben buradan her tarafı 9'a böldüğümde B eksi A dediğim ifade 3 eşit olur mu? Evet olur. Yani B'den A'yı çıkarttığımda 3 olacak. Şimdi gençler şunu yapalım mı? CA'dan BA'yı çıkartalım ve 50 metreye eşit bulalım. Şimdi burada bir tane artı A, burada bir tane eksi A var. Bunlar zaten birbirini götürecek mi? Götürecek. Yani ben 10C'den yani şunu da çıkartırsam 10B'yi çıkartıyor muyum? Evet. Kaç eşit oluyor? 50'ye eşit oluyor. Her tarafı 10'a böldüğümüzde C eksi B dediğim ifade de 5'e eşit olacak. Şimdi buna göre işlem yapacağız gençler. Ki şunu net bir şekilde görebiliyorum. Zaten burası kaç? 27. Burası 50 ise bina dedi, benim binam zaten 77 metreden ne olması lazım? Yüksek olması lazım. Ben C'ye 7 versem.
C'ye 7 verirsem burası 2 olur. Ben 2'den kaçı çıkartacağım da 3 olacak? Öyle bir değer yok. 8 verdiğimde de aynı durum sağlanıyor. O zaman C'ye 9 verdiğimde B buradan ne olur? 4 olur. 4'ten de neyi çıkartabilirim? 1'i çıkartabilirim. A dediğimiz 1, B dediğimiz 4, C dediğimiz ise 9 olarak bulduk. Binanın yerden yüksekliği nedir diyordu. Binanın yüksekliği CA ise birisi 9, diğeri 1, yani 91 D şıkkı oldu. Ve böylelikle testimizin sonuna geldik gençler. Ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.